Eh, madem gördüklerimi de görmek istiyorsunuz, o halde hayallerinizde görmeye çalışın beni.
Dinliyoruz hocam.
Ben daha dokuz yaşındayken üvey babam evden kovdu. Nedenini hatırlamıyorum bile. Annemin kimi kimsesi yoktu. Peşimden gelmeye kalktı. Ben de geri dönmesini, en azından başını sokacağı bir evi olacağını söyledim. Benim için son bir dua daha okudu. Bir daha da onu görmedim. Artık sokaklarda yatıp kalkmaya başlamıştım. Bazen parklarda, bazen okul bahçelerinde, bazen de mezarlıklarda.
Mezarlıklarda mı?
Evet, mezarlıklarda. Çoğu insan için ürpertici gelse de mezarlıklar güvenilir yerlerdir. Yine böyle bir gece mezarlığa gittim yatmak için. Kendime bir mezar seçtim ve seslendim. Selam verdim hepinize, misafir geldim birinize diye. Böyle demezsen merhumlar kendi aralarında tartışırlar, münakaşa ederler. Sonra bir köşeye kıvrıldım, uyudum. Ya da uyuduğumu sandım.
Peki hocam bu mezarlıkta gördükleriniz cinler miydi?
Evet. Başlarda şekil değiştirmiş hallerini görsem de zamanla her hallerini görür oldum. Daha sonra da iyiden iyiye bana görünmeye başladılar. Hatta sanki beni takip ediyorlardı. Onlardan korkmuyordum ama dikkatli hareket ediyordum. Onlardan uzak kalmak için bir süreliğine kimsesiz çocuklar yurdunda kaldım. Ama orada da peşimi bırakmadılar. Arkadaşlarımı rahatsız ettiler. Yaşadıklarımı arkadaşlarıma anlattığımda içlerinden birisi hariç hiçbiri inanmadı bana. Dalga geçtiler. Hatta dövmeye bile kalktılar.
Yine böyle bir gün tam dayak yiyecekken bir kadın geldi yanıma. Yaşlı, kapalı, gizemli bir kadın. Çocukların içinden beni aldı ve onunla gitmem gerektiğini söyledi. Zaten kimim kimsem yoktu. Ben de gittim. Başlarda bu kadından çok korktum ama bana anne şefkatiyle yaklaştığını hissettikten sonra kendimi tamamıyla onun kollarına bıraktım. Beni evine aldı. Sanki beni yıllardır tanıyor gibiydi. Önce güzelce bir yıkadı. Karnımı doyurdu. Bana yatak verdi. Sürekli yanımdan, hatta dolapların içinden yüzünü göremediğim bir şeyler çıkıyordu. Yanında kaldığım ilk geceden itibaren o evin normal bir ev olmadığını anlamıştım. Bir gece bir tanesinin peşinden gittim. Ve kendimi tuhaf bir ayinin içinde buldum. Kadın bana öyle bir kol kanat germişti ve eğitmişti ki artık hiçbir şeyden korkmuyorum.
Peki ne kadar kaldınız o kadınla beraber?
On yıl kadar. Onun demesine göre Süleyman Aleyhisselam'ın vekil mührüne sahiptim. Sonra bir gün gitmek için izin istedim. O da verdi. Ben de kendi hayatımı kurmak için şehre gittim. Artık çocuk değildim. Yetenekleriyle ne yapacağını bilmez biri de değildim. İnsanlara yardım etmeye başladım. Çünkü gayb aleminin gizemlerini görmeye ve çözmeye muktedirdim. İnsanlara yardım etmek huzur veriyordu bana.
Ama maalesef o huzurlu günler fazla uzun sürmedi. Ve bir gün onunla karşılaştım. Mehadeş'le.
Mehadeş ne hocam?
Mehadeş bir habaistir. Yani dişi cin. İfritlerdendir. Başlarda çıkar ilişkisine dayalı bir arkadaşlığımız olsa da zamanla gereğinden fazla yakınlaştık. Güzelliğine aşık oldum. O da bana aşıktı. Ve bir gün onunla evlendik.
Hocam siz şimdi dişi bir cinle evlendiğinizi mi söylüyorsunuz?
Kulağa inanılmaz geldiğinin farkındayım. Ama cinlerle evlilik gerçektir.
Yani o korkunç şeylerle insanların <laughs> evlenebileceğini hiç düşünmezdim.
O korkunç şeyler dediğin varlıklar istedikleri zaman insanın gözüne dünyanın en güzel kadını olarak görünürler. Habaisler, hele de liyetli türündense istediklerinde insanın aklını başından alırlar. Nadeş de işte bu özelliklere sahip bir habaisti. Ve çok güzeldi. Çok da akıllıydı. Bilgili ve o alemde derecesi yüksek bir cindi. Hatta benden gebe de kaldı.